Sayfa 15, 5 numaralı şekli çizeceğiz. L boşluk. Ekrana tıkla, sağ yukarıya 10. Sola yukarıya 5. Sağ yukarıya 5. Sola yukarıya 5. Sola aşağıya 15. Karşıdaki uca tıkla. F5 ile aşağıya döndür. 20 eksi 5 aşağıya 15. Sola aşağıya 10. F5 ile sola yukarıya döndür. 5. Sola aşağıya F5 ile döndür. 5. Sola yukarıya 5. Sağ yukarıya 15. Karşıdaki uca tıkla. ESC. L boşluk. Uca tıkla. F5 ile aşağıya döndür. 5. F5 ile sağa aşağıya döndür. 5. F5 ile sağa yukarı döndür. 5. Sağ aşağıya 5. Sağ yukarıya 20. Karşıdaki uca tıkla. ESC. L boşluk. Uca tıkla, uca tıkla, ESC. Boşluk, uca tıkla, uca tıkla, boşluk. Boşluk, uca tıkla, uca tıkla, boşluk. Boşluk, uca tıkla, uca tıkla, ESC. Boşluk, uca tıkla, F5 ile aşağıya döndür. Çizgiyi kısa bırak. ESC. EX 2 boşluk seç. Evet, böylece şeklimizin kabası çizildi. Sıra ölçülerde. Dal, boşluk, boşluk. Boşluk, boşluk, çizgiye tıkla, uzaklığa tıkla. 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 Kontrol ediyoruz. Bütün ölçüler çizildi. Biraz küçültmek için Z boşluk, boşluk deyip resmi biraz küçültüyorum. Şimdi iki aşamalı işlem yapacağız. Bir, çizgiler düzeltilecek. İki aşamada yine. İki, sayılar düzeltilecek. Yine iki aşamada. Önce çizgiler. Dimensiyondan oblik satırına tıklanır. Hepsi seçilir. Boşluk 30 yazılır.
Sonra 150 derece yönündeki olması istenenler seçiliyor. Zaten onlar düzelmediler. 150 derece olanları seçtik. Ve oblik satırına tıkladık. 150 yazdık. 90 derece olması gerekenler var. 2 tane 10 ölçüsü bunlar. Onları da seçtik. Oblik satırına tıkladık ve 90 enter dedik. Şimdi çizgilerin düzeltilme işlemi bitti. Dikkat ederseniz seçimi önce de yapabiliyoruz, sonra da yapabiliyoruz. Şimdi sayıları düzeltmek için önce hepsini seçiyorum. Eksi 30 diyorum. Büyük bir kısmı düzeldi zaten. Bakın, kötü olanları buluyorum gözle. Artık bunu alışkanlık olması gerekiyor. Onları da ters 30, yani eksi yapmıştık. Artı 30 yapıyoruz. Böylece sayfa 15 5 numaralı şeklin işlemleri tamamlanmış oldu.